Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda bir tane değişik rainbow yavrumuz var. Size onu göstereceğim. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok ilginç, çok güzel. Yani bir ne bileyim değişik, yani ters gaga dediğimiz bir olay var kuşumuzda. O yüzden detaylı beraber inceleyeceğiz. Kendim ayırdım. Yem yiyor mu? Çok güzel yiyor. Bakın şöyle uzaktan. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Ayırmıştık bunu arkadaşlar. Ayırdık. Şimdi kendi başına yem yiyor. Her şeyi yapıyor. Ve sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Göstermek istedim arkadaşlar. Evet, şimdi kuşumuzu bir yakalayabilirsek güzel olacak. Şöyle hemen ben yakalayabilirsem. Evet, yavrumuzu yakaladık. Uçmamasını temenni ediyorum. Maalesef ki uçuyor, kaçıyor. Kuşumuz şöyle bir rainbow. Şimdi detaylı bakın gagasına arkadaşlar. Gagasını desin. Güvercinlerde bango kuşları vardır ya arkadaşlar. Bango kuşu gibi. Kameramızı biraz daha odaklayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Balkonun kapısı açık. O yüzden kaçacak diye telaş yaptım. Fakat bu kuşumuz şöyle gagasını göstereyim ben size. Bakın. Gördünüz mü? Erkek. Kuşumuz erkek arkadaşlar. Gagasında bir engellilik var bunun. Gagası içe doğru. Üst gagası içe doğru arkadaşlar. Bakın şimdi daha detaylı görürsünüz.
Bango güvercin kuşları vardır ya arkadaşlar. Aynı öyle. O tarz bir şey. Fakat niyeyse arkadaşlar bu kuşumuz böyle dünyaya geldi. Bunu sizlere paylaşmak istedim. Erkek Rainbow Violet dediğimiz renge sahip kanat yapıları arkadaşlar. Kuşumuz güzel, çok tatlı, gayet sağlıklı. İnşallah ölmez. Yem yiyor ama az yiyor arkadaşlar. Yani inşallah ölmez. Ölmemesini temenni ediyorum. Maşallah cin gibi. Gagasını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Büyüyünce anaç olduğu zaman çok güzel bir erkek olur bundan. Satmam. Büyütmeye çalışacağım. Biraz zayıflamış arkadaşlar. O yüzden birazcık bakacağım buna. El beslemesi falan yapacağım. Dikkat edeceğim. İnşallah ölmeden büyütürüz. Yem kırıyordu gördüğümde, yem yiyordu. Fakat tam yiyemiyor herhalde. Gaga içe doğru büyüyor. Gagası. Belki gagasını kesebilirim. Ya da bir fikri olan varsa yazabilir yorumlarda. Çok tuhaf değil mi arkadaşlar? Yani ilk defa görüyorsunuz. Ya da daha önce göreniniz var mı bilmiyorum. Bir fikri olan varsa yazsın bana.
Bir önceki videomda da bahsetmiştim arkadaşlar. Bunun kardeşlerinden bayağı bir sahiplendirdik. Yani bayağı bir kuş sahiplendirdik. Yeni bir üretimhane açtı arkadaşımız. 15 takım 30 tane kuş falan verdim diyebilirim. Üretimhanemizde kendimize ayırdığımız kuşlarımız var. Bundan sonraki videomda da zaten kendime ayırdığım kuşlarımı gösterebilirim sizlere. Bu kuşumuz, Rainbow'umuz hakkında ne yapabiliriz? Gagası hakkında bilgisi olan varsa, karşılaşmış ise böyle bir durumla. Yem yeme sorunu şu anda görükmüyor ama el besleme takviyesi yapacağım kuşumuza. Yer değişikliği yaptım. Burada daha net görebilirsiniz. Şöyle. Evet, değişik dediğimiz ters gaga Rainbow yavrumuz. Ha, buldu gene. Evet arkadaşlar. Bunu da, bu kuşumuzu da yavrularımızın yanına atacağız. Şöyle aşağıya atalım. Şimdilik aşağıda dursun. Bu kuşumuza ilgileneceğim arkadaşlar. Sizlerden yorum ve bilgi bekliyorum. Bilgisi olan varsa, böyle bir şeyle karşılaşmışsa ne yapmamız gerektiğini söylemek isteyen arkadaşlarımız varsa bize yazabilirler arkadaşlar. Evet, bir videonun sonuna da yavaştan gelelim arkadaşlar. Dediğimiz rainbow'umuz burada. Son bir kez onu gösterdim sizlere. Üretimhanemizin genel durumu çok iyi, gayet iyi. Kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil sesini açıyoruz. Her video yüklediğimde size bilgi geliyor arkadaşlar. O zaman güzel bir şekilde seyredebilirsiniz.
Evet, sizleri seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.